Merhaba herkese, uzun bir aradan sonra bugün bir öğrencimiz için onun yurt işlemlerini ve diğer sim kart, toplu taşıma gibi bütün işlemlerini yapmaya çıktık. Ve gördüğünüz üzere arkamda Nádraží Holešovice metro durağındayız. Kırmızı hatta bu, C metro hattında ve buraya çok yakın olan öğrencinin özel yurduna gideceğiz. Onun çekim işlemlerini yapacağız. Ondan sonra da hallettikten sonra öğrenci kartıyla, ISIC kartıyla beraber şehir merkezinde, müzeumda diğer işlemlerini halletmeye gideceğiz. Hadi hep beraber bugüne başlayalım. Yürüyelim ve öğrencimizle orada yurdunda ilk defa tanışıp buluşalım. Gidiyoruz. Evet, yurda geldik bile. 2 dakika sürmedi Nádraží Holešovice metro durağından. Yeni yapılmış özel bir yurt. Dolayısıyla öğrencilerimizi yeni yeni yerleştiriyoruz ve çok memnunlar aslında. Hatta başka burada kalan bir öğrencimize çok yakında bir röportaj yapacağız. Onun da vakti olduğu zaman. Hadi gelin içeriye doğru gidelim. Gördüğünüz üzere sadece metroda değil bir sürü tramvay da buradan geçiyor. Tramvay hatlarını size aşağıya yazabiliriz daha sonra. Evet, yurdun ana kapısındayız. Gördüğünüz üzere çok modern bir bina, yepyeni. Hala yapılmaya da devam ediyor. Şimdi maskelerimizi takıp Covid'den ötürü içeri doğru birlikte girelim, resepsiyona gidelim.
Evet, Vodafone'da şimdi kartı çıkarttık. Yıllık öğrenci tarifesi kartını. Yine merkezdeyiz, muzeumdayız ve şimdi de Raiffeisen Bank'a geldik. Banka hesabı açtırmak için ki ödemeler çok daha rahat ve kesintisiz bir şekilde olabilsin diye. Yanımızda Ali var. <laughs> Bir şeyler eklemek isterse.
<laughs> Merhaba. Ülkeye giriş rahat oldu, kolay oldu. Toplu taşımalar gayet güzel, her yerde bulunuyor. Onun dışında fiyatlar ortalama Avrupa'ya göre.
Yani güzel bir yer. Tavsiye ederim.
İlk izlenimlerin nasıl oldu peki?
Yani yaşaması çok rahat bir yer. Markete gitmek istesen yürüyerek rahatça gidebiliyorsun yakındaki yerlere. Yaya geçitleri <laughs> çalışıyor, yürüdün mü duruyorlar. Trafik çok sakin.
Tamam. Peki okulla ilgili belki bir iki bir şey sorabilirim. Çünkü Charles Üniversitesi'ni çok merak edenler oluyor. Charles Üniversitesi'ne kabul süreci nasıldı? Nasıl seçtin? Eğitim şu an nasıl gidiyor gibi özetleyebilirsen seviniriz.
Şu an online eğitimdeyim. Onun dışında Charles Üniversitesi'ni şeyde Google'dan buldum. Araştırma yaptım biraz. Çek'in, yani buranın en iyi üniversitelerinden. Kabul almak kolay oldu. Bir sınav yaptılar İngilizce, fizik, matematik üstüne. Onu geçtiğimde direkt kabulü verdiler. Online dersler rahat, direkt Zoom'dan sorunu soruyorsun, cevaplıyorlar, kaydediyorlar da oradan da izleyebiliyorsun.
Hı. Peki ne zaman sınıfta derslere geçilecek Covid'den dolayı?
Gayet yani şu an sınıfta dersler var ama maskeyle tabii.
Hı.
İptal edebilirler, öyle bir şey düşünüyorlar. İptal ederlerse gene online'dan devam edecekler. Geçen sene iptal olmuştu çünkü.
Evet. Hı.
Öyle.
Peki yurtla ilgili bir de belki son olarak izlenimlerin nasıl, odan nasıl söyleyebilirsen.
Yurt modern bir yurt, güzel bir yurt. Her şey var içinde. Oda zaten güzel. Yani sıcak falan.
<laughs> PlayStation odası, parti odası, enstrüman odası, her şey var. Evet, şimdi bankaya gideceğiz ve banka hesabını umarız kısa bir süre içinde açtırabileceğiz. Şu an Náměstí Republiky'deyiz ve işlerimizin bir kısmını hallettik, bir kısmını bundan 2 gün sonra halledebileceğiz. Bir takım evraklar ve bir takım işte aktivasyonlar sebebiyle tekrar çarşamba görüşmek üzere <laughs> diyorum. Eklemek istediğim şeyler varsa dinliyoruz.
Görüşürüz.
<laughs> O kadar.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz.
Umarım bu videomuz sizin için faydalı olmuştur. Sorularınız olursa her zaman videonun altına bırakabilirsiniz. Eğer Çekya eğitim danışmanlığı için bizimle ilerlemek isterseniz yine mail adresimizi ve telefon numaramızı aşağıya sizin için bırakacağım. Bizi takip etmeyi, Çekya'dan haberler, kültür, gezi, eğitim gibi bütün bilgileri edinmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı da sizin için buralara bırakacağız. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir videomuzda, başka bir öğrencimizle, başka yurtlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.